Hafta maçları oynanıyor. Tamamlanan üç maçta şu sonuçlar alındı. Kasımpaşa bir, Atakaş Hatayspor dört, Aytemiz Alanyaspor iki, Çaykur Rizespor bir, Medipol Başakşehir sıfır, Fatih Karagümrük bir. Saat on dokuzda ise derbi heyecanı yaşanacak. Fenerbahçe ezeli rakibi Galatasaray'ı ağırlayacak. Karşılaşmayı T R T Radyo bir'den dinleyebilirsiniz. Birinci Lig'de yirminci hafta heyecanı yaşanıyor. Saat on dokuzda Adana Demirspor sahasında Ankaraspor'la karşılaşacak. Karşılaşma T R T Spor'dan naklen yayınlanacak. Dinlediğiniz haberlerden bazı başlıklar. Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefetin mega projelere yönelik tavrını eleştirdi. Koronavirüs aşılamasında ikinci dozun uygulanmasına bu hafta başlanacak. Milli Uzay Programı için geri sayım başladı. Birleşmiş Milletler öncülüğündeki Libya Siyasi Diyalog Forumu sonuç verdi. Süper Lig'de gözler ezeli rekabete çevrildi.
Hava ve yol durumu.
Ülkemizin kuzey ve batı kesimleri parçalı bulutlu, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor.